Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.